Tonlarını dinlemiş olduğunuz bu iki bağlamanın kodu da A iki K'dır. Kısa sap modelli bağlamalarımızdır. Ee, Ayaz Müzik Aletleri nokta com satış sayfamızdan daha ayrıntılı bir şekilde inceleyip sipariş edebilirsiniz. Videonun altında açıklama bölümünde link mevcut. Yanı sıra WhatsApp numaramız da var. Oradan da sipariş verebilirsiniz. Aslında her ikisi de aynı bağlamadır. Tekne ağaçları vesaire her şey aynıdır. Sadece kapak renkleri değişiyor. Biraz da teknenin ağaca göre deseni değişmiş oluyor. İlk çaldığım şuydu ama tanıtırken bunu sona bırakacağım. Evet, tekne ceviz ağacından yapılmış yaprak bir teknedir. otuz dokuz kırk santim boylarında bir tekne uzunluğu var. Kapak ağacımız ladindir. Kapaklı ses çıkış yeri, arka tarafta da normal ses çıkış yeri ve eşik altımız var. Aslında bu eşik altı dediğimiz kısım pul manyetik olarak yaptırdığımız bir kısımdır. Şöyle kapağın alt tarafına yapıştırılır ve arka tarafa şu monte edilir. Bu şekilde de amfiden ses elde edilir. Tüm bağlamalarımızda da bu şekildedir. Sap ağacımız e, her zaman akgürgen olurdu ama şimdi bete ağacından e, yaptırdık. Yeni böyle e, bunları çoğaltacağız. Farklı renkler, tonlar olsun diye. Bete denilen bir ağaçtan yapılmıştır. E, nokta sedeflerimiz artık biraz daha elips, yumurtamsı e, şekle döndü. Biraz daha güzel oldu. Akgürgen ağacından yapılmış burguları var. Evet, diğer modelimizde Yine tıpatıp aynıdır, teknesini paylaşalım. Yaprak bir teknedir, ceviz ağacından yapılmış. Kapak kısmı ladindir ama koyu kapak. Kapaklı ses çıkış yeri, normal ses çıkış yeri, eşik altısı, bete sap, her şey aynıdır. Sap rengi biraz daha koyu ama bete ağacından yapılıyor. Burgular da yine aynıdır. Her ikisinde de sesler dengeli ve güzel bir şekilde geliyor. Duymuş olduğunuz üzere, başta duymuş olduğunuz üzere. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Güzel günlerde kullansın diyoruz. Görüşmek dileğiyle.